Beratını alan adamın muhteşem hikayesini anlatacağım size. Eski zamanların birinde saf mı saf, temiz mi temiz, her şeye ve herkese kanan bir adam yaşarmış. Tüm muradı insanlara hizmet edip Rabbinin rızasını kazanmakmış. Fakat bazı kendini bilmez insanlar onun bu saflığından yararlanıp ona kötü şakalar yaparlar, üzerlermiş. Gel zaman git zaman, bu saf adamın köyünden bir grup insan umre ziyareti yapmaya karar verirler. Giderlerken de bu adamcağızı da yanlarında götürmeye karar verirler. Yolda biraz takılır, zaman geçiririz derler. Nihayet uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Yüce Allah'ın evi Beytullah tüm heybetiyle görünmüş. Müslümanlar ve bizim iyilik timsali saf adamımız heyecan ve sevinçle ona koşmuş ve umre vazifelerini yerine getirmişler. Yaklaşık on gün burada ibadet ve taatle meşgul olan kafile artık toparlanıyormuş. Şimdi Resulullah'a varma zamanı gelmişti. Nur şehir Medine'ye gitmek için yola koyulmuşlardı. Mekke'den bir mil mesafe ayrılmışlardı ki içlerinden biri çantasından bir takım kağıtlar çıkarmış, aceleyle arkadaşlarına dağıtmaya başlamış. Bu nedir diyenlere, susun, sessiz olun, bizim saf adam duymasın, ona müthiş bir oyun hazırladım demiş. Kafilede olan herkese dağıtmış. O kağıtlardan sadece saf adama vermemişler. Arkadaşları dayanamamış, çabuk anlat, oyunun nedir demişler. Adam, bakın birazdan saf adam gelecek. Bizlere ellerimizdeki kağıtların ne olduğunu soracak. Ee, biz ne diyeceğiz diye atılmış arkadaşları. Diyeceğiz ki bu kağıtlar bize cennetten gelmiştir. Umre ziyaretimizi kabul eden Allah bizlere beraatlerimizi gönderdi diyeceğiz. Arkadaşlarından bazıları fakat bu ağır bir şaka dedilerse de bu işi yapmaya karar vermişler. Biraz sonra saf adam yanlarına gelmiş. Bir de ne görsün?
Herkesin elinde bir takım kağıtlar. Onu öpüp kokluyorlar. Dayanamamış saf adam. Ey benim arkadaşlarım, nedir o elinizdeki öpüp kokladığınız kağıtlar diye sormuş. Hepsi birbirlerine kaş göz edip gülüşmüşler. Bu oyunu hazırlayan zat ona, "Aa, senin bu kağıtlardan haberin yok mu?" Hayır demiş saf adam. Ama nasıl olur? Bak hepimize gönderildi bu kağıtlardan demiş. Fakat anlamıyorum, nedir onlar? Kim gönderdi demiş saf adam. Kim olacak? Umremizi ve ibadetlerimizi beğenip kabul eden Allah gönderdi demişler. Saf adam adeta beyninden vurulmuş. Sonbaharda yaprakları dökülüp un ufak olan bir rüzgarda titreyen gül ağacı yaprağı gibiydi. Dudakları Rabbim, Rabbim diye kıpırdıyordu. Aniden yönünü Mekke'ye çevirdi. Kabe karşısındaydı. Birden olanca kuvvetiyle koşmaya başladı. Arkadaşlarının "Dur, gitme, şaka yaptık" sözlerini duymuyordu bile artık. Onun gönlü yanmıştı. Hem de nasıl bir yangın. Belki Nil nehri oraya aksa söndüremeyecekti o gönüldeki ateşi. Düşüyor, kalkıyor, ağlıyordu. Sonunda kavuşmuştu Beytullah'a. Ona öyle bir sarıldı ki gözyaşlarını Kabe'nin örtüsü içine çekiyordu. Kalbini alemlerin Rabbi olan Allah'a bağlamış, haykırıyordu. Ey yüceler yücesi Allah'ım, ey benim Rabbim, niye benim beraatimi vermedin, ne kusur ettim? Ey yüceler yücesi Allah'ım, ey benim Rabbim, niye benim beraatimi vermedin, ne kusur ettim diye ağlıyordu. Allah'ım, arkadaşlarım öyle mutlu ve sevinçli, ben böyle boynu bükük yetim kaldım. Rabbim sana yalvarıyorum, benim de beraatimi ver. Ne olur Allah'ım beraatimi ver diye inliyordu saf adam. O böyle yalvarırken kafasına bir şeyin değip yere düştüğünü hissetti. Bir de ne görsün? Arkadaşlarının ellerindeki kağıtlardan daha güzel bir kağıt. Hemen aldı, sevinçten ne yapacağını şaşırmıştı. Hemen kalktı, kafilesine doğru koşmaya başladı.
Bir yandan da bağırıyordu. Aldım, aldım, ben de beraatimi aldım. Arkadaşlarının hepsi şaşırmıştı. Adam yanlarına gelince hemen elindeki kağıdı aldılar. O da neydi öyle? Bu kağıt nasıl da güzel kokuyordu. Hayatlarında hiç bu kadar güzel bir koku koklamamışlardı. Üstelik çok garip bir harika desenli bir kağıttı bu. Şimdi hepsi telaşlanmışlardı. İşin içinde bir iş vardı diyorlardı. Hiç vakit kaybetmeden hemen Mekke'ye döndüler ve o devrin büyük alimi büyük bir zata gittiler. Divan el pençe durup kağıdı ona verdiler. O alim zat kağıdı eline alır almaz ayağa kalktı. Subhanallah, bu cennet kokusudur dedi. Kağıdı açınca hayret ve dehşeti arttı. Bu dedi, bu beraattir. Falan falan adama yazılmıştır. Hem de nur mürekkebiyle yazılmıştır diyebildi. Hepsi donmuşlardı. Kimileri hüngür hüngür ağlıyordu. Alim o saf adamı kucaklamış, sakallarından, yüzünden, ellerinden öpüyordu. Ne olur, ne olur bana da dua et diye ona yalvarıyordu.